Şüpheci. Demokrasiden, kadın haklarından, özgürlükten bahseden sadece HDP. Neden diğerlerine oy verelim? Yıllardır diğer partiler denendi. HDP'nin denenmesi zaman değil mi? Ya HDP olur da birincisi bölünmeye şiddetle karşı olduklarını belirtmen lazım. Yani özellik, şu bu falan bunların hepsi bölünmeye yol açar. İkincisi İttihat-ı İslam açıkça savunduklarını belirtmeleri lazım. Bunu yaparsalar bitti. Senin görevin Siyonistler Erdoğan'ın savunucusu. Madem öyle Erdoğan da Siyonisttir algısını mı yaratıyorsun diyor. Taktın Siyonist. Siyonist mi ben mi öğrettim bunlara? Dün de söylemiştim. Şimdi sorsa hiçbir şey de bilmez bu Yavuz. Yavuz Ayas 3 S ile Ayas. Yavuz Ayas. Yani sor hakikaten, şimdi soralım. Yani Siyonizmi ne bilmez. Tayyip Hoca Siyonist değil. Yani Siyonist diye de bir şey yok şu an dünyada. Siyonist yanlış anlaşılıyor. Yani dünyaya hakim olmak isteyen Yahudiler var. İşte onların kanını, insanların kanını akıtırlar, ekmek yapıp yerler. Hani bir manyak bir mantık vardır gibi. Sadece İsrail o ülkede, İsrail'de rahat yaşamak istiyor. Bu kadar. Siyonizmin kasıtları bu. Çünkü Mehdi Moşiyah geldiğinde o Kenan ili tamamen Müslümanların eline geçecek. Yani La ilahe illallah Muhammed Resulullah oralarda yaşanmış olacak.